Toplum hakikatten uzaklaştığında ne olur? Kimlik politikaları önyargıyı besler. Dayanışma ve güvensizlik büyür. Birlik ancak hakikat ve adalet terazisinde yeniden kurulabilir. bin dokuz yüz doksanlarda Yugoslavya'da hakikat terk edildi. Kimlik siyaseti önyargıyı besledi, toplum parçalandı. Ama Saraybosna'da hakikat korundu. Farklı kimlikler dayanışmada buluştu. Hakikatsizlik parçalar, hakikat birleştirir. Eğer farklılıkların üzerine hakikat, yani ortak değerler, adalet, eşit haklar, insani onur yerleştirilirse, çeşitlilik bir zenginlik kaynağı olur. Hakikat Makale Serisi, Proje altmış dokuz, yazı altmış dokuz on üç. Hakikat ve Toplum, Ayrışma, Çatışma, Güvensizlik. Yazının tamamını okumak için link açıklamada, profilde.